Merhabalar, ben Rıfat Özcan. Etimoloji Podcast programına hoş geldiniz. Bu programda Erhan İdiz'le her hafta bir kelimenin etimolojisini konuşacağız. Erhan genel olarak her hafta başka bir şehirde olduğu için ilk olarak da şöyle bir seri yapalım istedik. Kelimeler ve şehirler ve bu hafta da ilk programımızla başlıyoruz. Erhan abi, programa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu hafta neredesin? Hangi şehirdesin? Onu sorayım öncelikle.
Bu hafta Kayseri'deyim. Bir otel odasından konuşacağım.
Kayseri'ye özel olarak hangi kelimeyi konuşmak istiyorsun ve neden bu kelime?
Kayseri deyince aklına hangi kelime geliyor? Öncelikle onu sorayım.
Valla pastırma geliyor.
Evet, benim aklıma da pastırma gelmişti. Pastırmayla başlayayım demiştim ama başlangıç olması hasebiyle doğrudan başlangıçla başlayalım. Yani Elif'le, Elif kelimesiyle başlayalım mı?
O olur, gayet uygun olur yani. Peki yani e, sadece başlangıç olduğu için mi Elif dedin yoksa başka bir nedeninde var mı?
Tabii yani farklı bir şey var, farklı bir anlamı var. Bildiğimizden çok daha farklı bir anlamı var bu. Ama benim niyetim hakikaten bunun bir başlangıç olması. Bu yüzden de Elif aynı zamanda birliği, tekliği temsil ettiği gibi başlangıcı da temsil ediyor. O yüzden Elif'le başlamak istedim. Ve ayrıca en başından bir not düşeyim. Ben bir etimolog değilim. Sadece bir Türkçe öğretmenliği mezunuyum. Bu uğraşım da bir meraktan ileri geliyor ve genelde Nişanyan'ın kaynaklarından faydalanmaya çalışıyorum. Nişanyan da yani bu işin üstadı değil demek istemiyorum aslında. Ama akademik çevrede pek kabul görmeyen biri. Çabası takdir edilse de kabul edilmediği şeyler var. Ama ben Nişanyan'ı örnek alıp onun yolundan gitmeye çalışıyorum diyeyim. O da kitabına Elif sözcüğüyle başlıyor. Ben de öyle başlamak istedim.
Güzel. Şey, bu dipnota düşmen gayet güzel oldu. Yani bundan sonraki programlar için de bir çerçeve çizmiş oldun.
Evet.
Peki o zaman senden Elif'i dinlemek isteriz.
Evet.
Yani Elif'in etimoloji açısından nasıl bir anlamı var, nasıl bir değeri var? Seni dinliyoruz.
Yine bir not düşeyim. Öncelikle Nişanyan sözlüğe bağışta bulunabilir arkadaşlar. Böyle bir imkanları varsa. İkincisi de çerçeve demen de iyi oldu aslında. Çünkü nasıl siyasi konular, sosyal konular tartışılıyorsa kelimeler de aynı şekilde tartışılıyor. Tek bir yol yok, tek bir görüş yok. Farklı görüşler olabiliyor, farklı ekoller olabiliyor. Elif'le başlayayım. Elif, özür dileyerek başlayayım çünkü şey olacaktır muhtemelen. İlk kez duyanlar biraz bize kızabilir, özellikle adı Elif'se. Elif aslında öküz demek.
Şey mi demek istiyorsun? Bu program Elif'leri üzecek mi demek istiyorsun?
Yani ilk bölümde Elif'leri üzeceğiz gibi ama bakalım sonra inşallah gönüllerini <laughs> alırız. Elif öküz demek Fenikece'de, Fenike dilinde. Aslında Fenikece ama Fenike dili demek daha bir şey geliyor bana. Alep'ten geliyor. Fenikeliler yaklaşık üç bin yıl önce alfabeyi bulduklarında, yani daha öncesinde her simge bir kelimeye denk geliyor. Ondan sonra bu simge resimlerden ilk sesleri alıp yeni simgeler türetiyorlar. Bunlardan mesela ilki öküzün başı olan Elif.
A yani A harfi vesaire A, B, C diye gidiyor. Tabii farklı, hani biliyorsun şeyler değişince, alfabe değişse bile sesler genelde hep aynı kalıyor. Böyle bir bütün o alfabe her yere yayılıyor. Yani Fenikelilerin üç bin yıl önce icat ettiği alfabe tüm dünyaya yayılıyor. Aşağı yukarı aynı seslerle. Şekilleri değişebiliyor bu harflerin ama sesler aşağı yukarı aynı oluyor. Elif bunların ilki, yani Alep, yani öküz. Bu tabii Arap alfabesinde farklı bir şekil aldığında ve ilk olduğunda bize bir kız adı olarak geliyor. Başlangıcı temsil ediyor, ilk temsil ediyor, tekliği temsil ediyor. Böyle bir anlama geliyor. Yani üç bin yıl önce bulunan bir öküzden yola çıkarılarak bulunan bir harf bizde bir kız ismine dönüşüyor. Etimolojinin tabii bu geyik yaptık aslında üzecek diye falan ama bu bir yandan da etimolojinin ne kadar garip bir şey olduğunu gösteriyor. Ben bu yönünü çok seviyorum. Bu bırakın kelimeleri, harflerin bile bazen çok güzel hikayeleri olabiliyor. Bu da onlara güzel bir örnek.
Bir de yani şimdi en son söylediğinden yola çıkarak şeyi sormak istedim. Yani mesela belki ilk program olduğu hasebiyle neden bu etimo-, etimoloji merakı, bu nereden geliyor? Belki bunu da kısaca bir cevaplamak isteyebilirsin.
Eyvallah. Yani benimki daha e, amatör düzeyde bir merak. Ben bunun altını çizeyim. Yanlışlarım olabilir, hatalarım olabilir. Her konuda hatalarım olabilir. Bu konunun üstadı değilim. Sadece kelimelere olan ilgimden dolayı sürekli araştırıyordum. Yani şu ne demek, bu ne demek, bu nereden geliyor? Bu tabii belki çok dilli, yani Kürtçeden dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Yani ikisi arasındaki Türkçe, Kürtçe, bazen Arapça, Farsça kelimelerin ortak olduğunu görmekten kaynaklı bir merak da olabilir. Bunları fark edince böyle yavaştan kelimelerin peşine düştüm. Mesela ilk dikkatimi, daha doğrusu bir hocamın anlattığı bir kelime çok dikkatimi çekmişti. Mesela sarmaşıkla aşkın aynı kökten gelmesi, ikisinin de bu sarmaktan gelmesi, iç içe geçmekten gelmesi beni şaşırtmıştı, dikkatimi çekmişti. Bu merakla parça parça bugünlere geldim. Bu konuda ciddi bir mesai harcıyor muyum? Hayır. Yani bu işi yapanların yanında benim esamem okunmaz. Kendimi biraz gömeyim. Çünkü muhtemelen çok hatam olacaktır ve neredeyse tamamen nişanyandan yola çıkarak hareket ediyorum. Yan kaynaklarım çok az. Bu yüzden Dücane'nin deyimiyle yanlış yapmak beni utandırmayacaktır. Ama yani en azından bilinen anlamlarıyla yine de bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Soruna cevap verdim mi bilmiyorum.
Oldu oldu gayet güzel bir cevap oldu. Yani genel olarak en azından merakın nereden başladığını söyledin. Yine en sonda tekrardan çerçevenin altını çizmen de e, güzel oldu. Bu bölümü burada bitirelim istersen. Başka bir şey eklemek istiyor musun abim?
Yok, şimdilik bu kadar yeter.
Yok.
Zaten artık diğer bölümlerde de konuşacağız.
Tamam. Diğer bir e, bölüme haftaya bakalım nerede olacaksın. Bu hafta o zaman seni Kayseri'de otel odasında yalnız e, bırakıyorum abi. Görüşmek üzere bir sonraki programda.
Görüşürüz.
Kelimelerin etimolojisini konuştuğumuz bu podcast serisinde Kelimeler ve Şehirler serisinin ilk bölümünü dinlediniz.
Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kulağınız bizde olsun. Bakalım Erhan bir sonraki bölümde nereden bize ve neyi, hangi kelimeyi anlatacak? Bizi takipte kalın.